1914 yılında Osmanlı Devleti'nde iktidarda olan İttihat ve Terakki Partisi ile Alman Kayseri II. Wilhelm ortak çıkarları yolunda birlikte Birinci Dünya Savaşı'na girmişti. Almanya'nın bu ittifaktan beklentisi İngiltere sömürgelerindeki Müslümanları ayaklandırmak ve geniş petrol sahaları üzerinde Osmanlı vasıtasıyla egemenlik tesis etmekti. Osmanlı'nın bu ittifaktan beklentisi ise onlarca yıldır ekonomik olarak borç batağında olan imparatorluğu tekrar ayağa kaldırmak ve ezeli düşmanı Ruslara ve İngilizlere karşı savaşarak İslam ülkelerini bağımsızlığa kavuşturmaktı. 3 Mart 1918 Brest-Litovsk Antlaşması ile Kars, Ardahan, Artvin ve Batum gibi stratejik şehirler Osmanlı topraklarına katılmış ve Osmanlı Devleti'nin bu avantajı Azerbaycan ile birleşmek amacıyla kullanmak istemesi Almanya'nın Kafkasya'daki petrol rezervleriyle ilgili emellerine ters düşmüştür. Diğer taraftan İran üzerinden gelerek Bakü petrollerine konmak isteyen İngilizler, hem Rusların hem İngilizlerin desteklediği Ermeniler Azerbaycan'a göz dikmişlerdi. Almanya'nın Kafkas petrollerine göz dikmesi ise 1917 senesinde Irak cephesindeki başarısızlıklardan sonra gün yüzüne çıkar. Almanya'nın önemli petrol sahası Galiçya'ya hakim olunamaması, müttefik Romanya'nın Poieşti şehrindeki petrol tesislerinin Kasım 1916'daki bir İngiliz sabotajında ağır hasar görmesiyle talepleri karşılayamaması ve Orta Doğu'daki askeri başarısızlıklardan ötürü petrol sahalarının kontrol altına alınamaması Almanya'nın gözünü Kafkasya'ya çevirmesine sebep olmuştur. Almanya'nın petrol ihtiyacı öyle bir hal almıştır ki Alman orduları Yüksek İdaresi Komutanı General Erich Friedrich Wilhelm Ludendorff petrol bulunamaması halinde 1918'de İngiliz, Fransız ve Amerikan kuvvetlerine karşı planladıkları taarruz harekatını gerçekleştiremeyeceklerini söylemiştir. Sovyet Rusya yönetimi de Bakü petrolünün dörtte birini Almanya'ya vermeyi taahhüt etmiştir. Alman petrol planı ise Karadeniz kıyısındaki Batum limanının kontrolünü ele geçirmek, sonrasında ise Tiflis üzerinden geçen demiryolu ile Bakü petrollerini Batum'a taşımak, sonrasında deniz yolu ile Almanya'ya aktarmaktı. Bu plan Alman İmparatorluğu'nun gelecekte oluşturmayı düşündüğü Asya sömürgelerinin ilk adımıydı. Alman istihbaratçı Oppenheim planları Karadeniz'den Hindistan'a uzanan bölgede Azerbaycan, İran, Afganistan, Hindistan hattında büyük bir Alman sömürgesi oluşturmayı hedefliyordu. Osmanlı'nın Azerbaycan'la gelecekte birleşme planlarına karşı Almanya, Osmanlı'dan habersiz olarak Gürcülerle ittifak işine girmiştir.
26 Temmuz 1917 tarihinde Berlin'e giden Gürcü Milli Komitesi bağımsızlıklarının tanınması ve Gürcü ordularının ittifak devletleri safına kabul edilmesi için talepte bulunurken 7 Ağustos 1917'de Stockholm'de gerçekleşen bir görüşmede de askeri yardım için diplomatik temaslarda bulunmuştur. Bu teklif üzerine Almanya'nın Gürcistan'a silah, cephane ve para gönderme teşebbüsleri görülmektedir. 1918 senesinde Almanya'dan Gürcistan'a gönderilen para 726 bin ruble civarındadır. Bu gelişmeler sonucu Alman-Türk ilişkileri kopma noktasına gelmiştir. Azerbaycan'ı öz vatanı olarak gören Enver Paşa, Almanların bölge üzerine tüm planlarını reddetmiştir. Korgeneral Otto von Lossow, Enver Paşa'nın emperyalist temelleri olduğunu ve iki ülkenin müttefik olmalarına rağmen Kafkasya üzerindeki çıkarlarının çatıştığını dile getirse de Enver Paşa sadece vatanını emperyalist amaçlara karşı korumuştur. Bu toplantıyı takiben 10 Haziran 1918 tarihi Birinci Dünya Savaşı sırasında Türk-Alman ilişkilerinin kopma noktasına geldiği gün olarak bilinir. Osmanlı'nın yöredeki askeri operasyonunun temel amaçlarından biri Kafkasya'da Türk-Alman ittifakına ters düşen Alman yayılmacılığının Gürcistan'ın içlerine ve hatta Azerbaycan'a yönelmesini engellemektir. Bu tarihten evvelki askeri yazışmalarda Almanlara karşı girilecek olası bir çatışmanın kesinlikle kayıtlara geçirilmemesi üzerinde durulmuştur. Kazım Karabekir'in hatıralarında Kafkasya'daki Alman nüfuzuna karşı alınacak önlemler için verilen emirlere de maddeler halinde değinilmiştir. Ve Almanlarla çatışma isimli bir başlık altında bu husus detaylıca işlenmiştir. Ayrıca Azerbaycan'daki Gence Kaza ve Gürcistan-Ermenistan arasındaki ulaşımı sağlayan Tiflis-Karakilise istikametindeki demir yollarının bulunduğu bölgelerdeki tüm Alman birliklerinin pasifize edilmesi talimatı da verilir. Vorontsovka, Celaloğlu bölgelerinde ciddi bir çatışma öngörüldüğünden bu mıntıkalara askeri takviyesi yapılması öngörülür. Bu emir listesi İstanbul'dan bizzat Başkumandan Vekili ve Harbiye Nazırı Enver Paşa tarafından bölge komutanlarına gönderilmiştir. 26 Mayıs 1918 tarihinde bağımsızlığını ilan eden Demokratik Gürcistan Cumhuriyeti'nin ilk başkanı Noe Ramişvili ile Alman General Otto von Lossow Gürcistan'ın bağımsızlığından 2 gün sonra 28 Mayıs tarihinde Poti Limanı'nda bir anlaşma imzalarlar. Bu anlaşmaya göre Almanya Gürcistan'a askeri destek sağlayacak, karşılığında ise yeraltı kaynakları üzerinde hak iddia ederek Kafkasya'da ekonomik güce sahip olacaktır. Bu anlaşma Gürcistan'ı Almanya'nın yarı sömürgesi haline getirmiştir.
Bu anlaşma Azerbaycan'ı Alman sömürgesi yapmak için atılan ilk adımdır. 6 Haziran 1918 yılında takviye Alman kuvvetleri Gürcistan'a ayak basmıştır. Bu Alman kuvvetleri Gürcistan'ı Rus Bolşeviklere karşı korumaya amaçladığı deklara edilse de asıl amacının Bakü'yü Osmanlı ordusundan önce ele geçirmek olduğu ve Azerbaycan'ı Alman sömürgesi haline getirmeyi planladığı aşikardır. Brest-Litovsk'u takiben 11 Mayıs 4 Haziran 1918 tarihleri arasında toplanan Batum Konferansı, Bolşevik ihtilali sonrası bağımsızlık peşinde koşan Gürcistan ve Ermenistan ile Osmanlı Devleti'nin ortak sınırları üzerinde bir mutabakata varmaları amacıyla düzenlenmiştir. Türk tarafının özellikle Ahıska ve Ahılkelek yöreleri üzerindeki istekleri Gürcü ve Ermeni heyetini Almanlara yakınlaştırmıştır. Konferans sonrası Osmanlı Devleti'ne bırakılan Ahıska ve Ahılkelek'in Gürcü yönetimi tarafından boşaltılmaması üzerine Osmanlı yönetimi Gürcistan'a nota vermiş ve bu durumda çaresiz kalan Gürcü hükümeti Tiflis'te bulunan Alman temsilcisinden yardım isteyerek stratejik bölgelere Alman kuvvetleri yerleştirmiştir. Almanlar her fırsatta Osmanlı'nın bölgedeki planlarını sabote etmeye çalışmaktadır. 8 Haziran 1918 tarihinde General Erich Ludendorff tarafından Enver Paşa'ya gönderilen yazıda Osmanlı'nın Brest-Litovsk Antlaşması'na uymadığı ve bu sebepten ötürü Kafkasya'da iki müttefikin rekabet içine girdiği belirtilerek Osmanlı yönetimi suçlanmaktadır. Bu anlaşmazlığın boyutu öyle ilerlemiştir ki Gümrü'de bulunan Alman subayları demiryolu ile Erivan'daki Ermeni milis kuvvetlerine cephane yardımının yanında parçalara ayrılmış keşif uçağı dahi temin etmiştir. Bu bölgede yer alan ve Kars ile Ardahan illerine yaklaşık 200 kilometre uzaklıktaki bugünkü Ermenistan'ın Taşir kenti Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı dönemi tarihinde önemli bir yere sahiptir. Eski ismi Vorontsovka olan bu kentte 10 Haziran 1918'de Vehip Paşa'nın başında bulunduğu 9. Kafkas Tümeni'ne Tiflis'e hareket emri verilmesiyle Türk ve Alman birlikleri karşı karşıya gelmiş, çatışma sonunda Osmanlı kuvvetleri galip gelerek Alman askerlerini ve birçok subayı esir almıştır. Bunun üzerine kuzeye çekilen Alman kuvvetleri 12 Haziran 1918'de Tiflis'e yerleşmiştir. Aynı tarihlerde Nuri Paşa da Kafkas İslam Ordusu ile Azerbaycan'a yönelik harekatı başlatmıştır. Böylelikle Almanya'nın Azerbaycan'ı sömürge yapma planları suya düşmüştür. Enver Paşa'nın Alman Orduları Yüksek İdaresi Komutanı General Erich Ludendorff'a 10 Haziran 1918'de gönderdiği bir telgrafta Alman ordusunun kendilerine haber vermeden Tiflis-Poti demiryoluna iki Alman taburu çıkardığını ve bu durumdan duyduğu rahatsızlığı dile getirirken de Vorontsovka'da meydana gelen hadiseyi Alman tarafına şu şekilde aktarmıştır.
Karakilise yakınlarında Ermeniler ile girdiğimiz bir çatışmada Alman özel birliklerinin Ermenilerin yanında bize karşı savaştığı söylendi. Buna önce inanmak istemedim ve Ermenilerin bir oyunu olarak gördüm. Ancak bunun gerçek olduğu anlaşılınca bu özel birlikler silahsızlandırılarak geri gönderildi. Göründüğü kadarıyla bu girişim General Otto von Lossow tarafından gerçekleştirildi. Eğer böyle giderse Ermeniler ve Gürcüler Osmanlı Devleti ile Almanya arasında Kafkasya konusunda bir anlaşmazlık olduğunu düşünecekler ve bu da bizim zararımıza olacaktır. Bundan dolayı müttefikler arasındaki yanlış anlamaları önlemek için Kafkasya konusundaki düşüncelerinizi zamanında bize bildirmeniz çok önemlidir. General von Kressenstein 18 Haziran 1918 tarihli Alman Genel Karargahı'na gönderdiği bir telgrafta Nuri Paşa'nın Azeriler tarafından çok benimsendiğini ve bu yüzden Azerbaycan üzerindeki Osmanlı egemenliğinin Almanya tarafından önlenmesi durumunda iki tarafın da zarar görebileceğini dile getirmiştir. Osmanlı Devleti ve Alman İmparatorluğu arasındaki bu rekabet süregelirken Güney Azerbaycan'da konuşlanmış, İngiliz birliklerinin de bölgeye askeri harekat yapma ihtimali bulunmaktadır. Nitekim 1918'in Ağustos ve Eylül aylarında İngilizlerin Ermeni çeteleri ve Sovyet kuvvetleri ile ortak giriştikleri Bakü Muharebesi'nde galip taraf Osmanlı kuvvetleri olmuştur. Azerbaycan toprakları Osmanlı için vatanın bir parçası olarak görülmüş ve ne durumda olursa olsun İngilizlere, Ermenilere, Gürcülere, Ruslara ve hatta müttefikleri olan Almanlara karşı savunulmuştur.